Sayın Fırat Görgeli, güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Biz bir hikayeyi başlattık, evet. Yani bundan yedi sekiz ay önceydi. Deprem halen sıcaklığı şehrin omuzlarındaydı. Halen gerçekten çok zor zamanlar geçiriyorduk. Ama şehir artık her zaman çok büyük bir istek duydu. Futbolla, sporla bir an önce buluşmalıydı. Ve Allah'a şükürler olsun biz bu hikayeyi başlatan olarak o gün elimizi taşın altına koyduk. Biz iyi bir takım kurduk. Yani başkanımız iyi bir takım kurdu. Gerçekten varıyla yoğuyla her şeyiyle mücadele ederek çok güzel bir takım kurdu. Ama sadece iyi bir takım kurmadı. Çok karakterli, çok fedakar bir takım kurdu. Ben futbolcu kardeşlerimin hepsine iyi futbolcu olduklarından öte karakterli futbolcu oldukları, iyi insan oldukları için hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Son maç toplantısında arkadaşlarıma en son söylediğim şuydu. Büyük bir hikaye yazmak üzereyiz. Bu şehrin çok ihtiyacı var. Hatta slogan olmuş, çok da sevindim. Bu şehir çok üzüldü, çok sevinmeyi hak etti demiştim. Şimdi onu yaşadık biz çok şükür. Öyle bir oyuncu kadrom, öyle bir teknik ekibim var ki inanılmaz bu, bu işe adapte oldular. Bu Kahramanmaraş'ın yeri ne üç, ne iki, ne birincilik. İnşallah emin adımlarla Süper Lig'e kadar çıkacağız.